Selamun aleyküm arkadaşlar. Accent era aracımıza hararet göstergesi bağlayacağız demiştik. Ee, bağlantıyı yaptık. Hararet müşüründen. Hararet müşürü tam şu arada. Şu arada parmağımın gösterdiği yerde. Hararet müşüründen bağlamaya çalıştım. Ama buradan bağlantıyı yapamadım. Ee, cihazla müşür birbirine uyum sağlamadı. Ee, buradan bağlantıyı, sıcaklığı yüksek gösterdi sürekli. Ee, bağlantıyı ben de en yakın şuradan kalorifer peteklerine giden hortum şu araya gördüğünüz gibi probu yerleştirdim. Prob bu arada. İşte bu arada şu araya yerleştirdim. Telle bunu bağladım. Kabloyu buradan geçirdik. Kendi kablosu kısa. Kabloyu ek yaptım. Kabloyu buradan geçirdik. Arabanın içinden kablo kanalı üzerinden şurada arabanın kablo kanalı var. Ee, şurada görebiliyor musunuz? Flaşı açmadım. Şuradan kablo kanalını geçirdik. Şu kablo kanalı üzerinden görünüyor kablo. Şöyle. Şu kablo, evet. Buradan kabloyu geçirdik. Ee, saati de şuraya koydum. Bunu direkt kontağa bağladım. Şimdi kontağı açtığımız zaman direkt saatimiz çalışacak. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Sıcaklığın yükseldiğini göreceksiniz. Şimdi biraz bekleyelim, sıcaklık yükselsin. Şu anda otuz dört derece diyelim. Sıcaklık şöyle yükseldi. Gördüğünüz gibi otuz yedi. Bunu buraya sabitlemedim. Şimdilik koydum. Bunu buraya sıcak silikonla ya da bir şeyle buraya sıkıştıracağım. Şu anda bu şekilde. Ee, birebir aynısını ölçmeyecek muhtemelen. Birkaç derece fark olacak. Şöyle O B D cihazım da var. Şimdi O B D ile programla bağlanıp ikinci bir telefonla ikisini birbirine kıyaslayacağız. Bakalım telefon ekrandan bakacağım. Kaç derecelik bir fark var? Tahminimce beş derece, beş dereceye yakın bir fark oluşacak. Bağlantı bu şekilde, en azından hiç görmemekten iyidir. Yaklaşık bu bağlantıyı yapmak bayağı hararet müşüründe çok uğraştım. Onu yapana kadar bayağı uğraştım arkadaşlar ama olmadı. Bunu kalorifer peteğinden bağlantı noktasından bağladım. Yani şu anda hiç, hiç görmemekten iyidir diye düşünüyorum. Hani direkt müşürden çalışsaydı birebir aynı sıcaklığı ölçecekti. <coughs> Şu anda durum bu şekilde. Biraz bakalım, çalıştıracağız, göreceğiz. Cihaz ne kadar dayanacak.
Ee, durum bu şekilde arkadaşlar. Pek istediğim gibi olması, olmadı işin gerçeği. Ben direkt hararet müşüründen bağlayacaktım ama bağlantıyı kuramadım. Uyum sağlamadı cihazla müşür. Kendi probunu hiç kullanmayacaktım. Kendi probunu kullanmak zorunda kaldım. Şu anda durum bu şekilde. Gayet güzel gösteriyor. Şu şekilde. Şu anda kırk beş dereceye kadar çıktı. Tesisatı göstermiştim zaten. Direkt oradan kablo kanalı üzerinden. Şurada kablo girişi var. Buradan kabloyu geçirdim. Arkadan. Elektrik bağlantısını kontağa bağlamak için şu sigortayı kullandım. Ölçü aletiyle bunu tespit ettim. Artıyı buradan bağladık. Eksi de şurada hemen üstte demir var. Ee, bu torpidoyu tutan. Oradan bir vidanın, e, civatanın bir tanesini söküp oradan altından bağladım. Şu anda gayet güzel çalışıyor. kırk altı nokta altı. Evet, araba çalıştıkça sıcaklık da yükseliyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.